Geldin, sefa getirdin. Bu nedir?
İndirdiler ve Kerim'i bir yaylıya bindirdiler. Adapazarı. Sonra belki 10 gün, belki 15 gün, kanılar, mekkare arabaları, sonra gitgide daralan nefesi, Yahşiyan, Konya, Sile nahiyesi.
Geliyor.
Ve nihayetten Hatçağan köyünden çıkıkçı Şerif Usta. Hala rüyalarında görür Kerim incecik bir yoldan eşekle gelip üzerine doğru bu çiçek bozuğu insan yüzünü. Usta övdü Kerim'i.
Aa! Ay kafayı yiyeceğim.
Köpek de gelmişti. Dostluk ediyordu ona.
<laughs>
Ve sonra köpeği yavaşça aldılar oradan.
Sonra köpeğe yavaş alır orada. Ya ben seni yerim ya. Barınaklar cins köpek dolu. Tabii. Şimdi ben bunu izlerim. Ama eğer ki ben bunu izlersem küfür üstüne küfür ederim. Benim aşkım bu arada burada gördüğünüz gibi diyetisyene giden obez kedi. Ben şu an bittim bu arada. Ben bittim yani. <laughs> Yayına nasıl devam edeceğiz? Yayına nasıl devam edeceğiz? Ay çok tatlı ya. Ne kadar tatlılar görüyor musunuz işte? Bir de bizim evdekine bak. Gerçekten ölsem gitsem şurada umurunda olmaz. Ve arada sırada böyle Batuhan'a vuruyor gibi yapıyorum. Tamam, Batuhan'a vuruyormuş gibi yapıyorum. Hemen üstüme atlıyor, zıplıyor, sinirleniyor bana. Sonra aynısını Batuhan yapıyor, gidip Batuhan'ı yalıyor böyle. Batuhan'ı öpüyor. Ha nedir yani, Batuhan beni dövsesi mutlu mu olacak bu köpek? Onu da anlamadım ki. Onu da çözemedim <laughs> tam olarak gerçekten. Beni sevmiyor. Beni gerçekten o kadar sevmiyor. Batu'yu çok seviyor ama benimle arası o kadar iyi değil kendisinin. Ya bu ne tatlı bir şeymiş ya. Allah'ım ya Rabbim yerim seni.